Merhaba arkadaşlar, Fujifilm Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Fujifilm Konya Showroom'dan Tunahan. Bugünkü konumuz motion blur nedir? Motion blur, bir kare içerisinde hareket eden objenin kamera sensörü açıkken bıraktığı hareket izidir. Yani shutter açık olduğu sürede obje hareket ederse görüntüsü biraz uzayıp bulanıklaşır. Bu aslında günlük hayatta da gözümüzün alışık olduğu bir durumdur. Mesela hızla sallanan bir el ya da yanımızdan geçen bir arabanın hafif bulanık izi gibi. Bu etki videolarda ve sinemada hareketin doğallığını hissettirmek için kullanılır. İnsan gözü hareketli görüntülerde belli bir bulanıklığı algılamaya alışkındır. O yüzden bu blur olmadan, yani her şey donmuş gibi göründüğünde görüntü yapay ve rahatsız edici gelmeye başlar. Peki motion blur oranını ne belirler? İşte burada devreye shutter açısı giriyor. Sinemada insan gözüne en yakın ve doğal görüntüyü veren oran yüz seksen derece shutter açısıdır. Bu da çekim yaptığınız F P S değerinin iki katı bir enstantane değeri kullanmanız anlamına gelir. Örneğin yirmi beş F P S çekimi yapıyorsanız shutter hızınız bir bölü elli olmalı. Bu kural filmli sinema kameralarından kalan bir terim aslında. Analog sinema kameralarında film şeridinin önünde dönen bir shutter diski vardı. Ve bu diskin açıklığı dereceyle ölçülürdü. yüz seksen derece açık olan bir disk her bir kareyi shutter'ın tam bir döngüsünün yarısı kadar süreyle pozlayarak hareketin doğal görünmesini sağlardı. Bu hesapla dijital kameralarda da aynı etkiyi yakalamak için kare hızımızın iki katı değerinde enstantane kullanmalıyız. Tabii ki yüz seksen derece shutter açısı bir zorunluluk değil. Mesela aksiyon filmlerinde hareketin daha net ve sert görünmesi için daha yüksek shutter hızları kullanılır. Örneğin Er Ryan'ı Kurtarmak filminin Normandiya sahnesi gibi. Ancak perde hızları bilinçsizce yükseldiğinde görüntüde istemediğiniz yapay bir his oluşur. Özellikle hızlı kamera hareketlerinde veya karmaşık detaylı sahnelerde yüksek shutter ile çekim yapıldığında görüntüde staccato denilen donuk ve tarama hissiyatı ortaya çıkar. Özellikle drone çekimlerinde çatı gibi detaylı yüzeylerde bu durum çok belli olur. yüz seksen derece shutter kullanmak hareketin çevresinde oluşan bulanıklık sayesinde hareketin hızını daha iyi hissettirir. Shutter yükseldiğinde bu hissiyat kaybolur ve hareket donmuş gibi görünür. İzleyiciye sahnedeki hareketin hızı ve akışı hakkında daha fazla bilgi verir. Peki dış mekanda özellikle gündüz vakti yüksek ışıkta bu shutter değerini nasıl koruruz? Mesela yirmi beş F P S çekim yapıyorsunuz, bir bölü elli enstantane istiyorsunuz, diyaframda bir nokta dört olsun. Üstelik F log iki çekiyorsunuz ve I S O'da mecburen bin iki yüz elli. Bu şartlarda görüntü aşırı pozlanır. İşte burada devreye N D filtreler giriyor.
N D filtreler objektife giren ışığı kısıtlayarak fazla pozlamayı engeller. Böylece shutter hızınızı sinematik değerde yani F P S'in iki katında tutabilir ve diyafram açıklığınızı da istediğiniz değerde kullanabilirsiniz. Sabit N D veya değişken N D filtrelerle bu kontrolü sağlamak mümkün. Kısaca toparlamak gerekirse motion blur ve shutter hızı izleyicinin hareket algısını doğrudan etkileyen önemli bir unsurdur. Doğru ayarlanan bir shutter hızı görüntüye doğallık ve sinema estetiği katar. Bilinçli şekilde yüksek veya düşük shutter kullanımı ise sahnenin anlatımına katkı sağlar. Özellikle gündüz dış çekimlerde bu dengeyi kurmak için N D filtre kullanımı şarttır. Eğer videolarınızda daha doğal, izleyiciye tanıdık ve sinematik gelen bir görüntü dili oluşturmak istiyorsanız shutter hızınızı kare hızınızın iki katı yapmayı ve ışığı N D filtre ile dengelemeyi unutmayın. Benim anlatacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.